Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber önümde çok özel bir misafir var. Intel'in on üçüncü nesil lansman kutusu önümde. Şimdi isterseniz gelin içindeki detaylara bakalım. Çünkü kutu her ayrıntısıyla işlemciyi anlatıyor. Hemen yan çevirdik, yatırdık kutumuzu. Direkt üst tarafta bir Intel logosu görüyoruz. Köşesinde ise işlemcinin ana bileşenlerini oluşturan transistörlerin bir örneği var. Kutuyu açtığımız andan itibaren bu transistörlerin geri kalanını görebiliyoruz. Yani on üçüncü neslin tüm tasarım mimarisini kutunun her ayrıntısına işlemişler. Tekrar direkt kapaklarımızı açtığımızda yine transistörleri görmeye devam ediyoruz ve burada direkt olarak bizleri ufak bir şekilde transistör maketleri karşılıyor. Bu makette tamamen Intel i dokuz on üçüncü neslin transistör sayısını burada bir şema olarak bizlere aktarmışlar. Gayet güzel bir sunum olmuş. Bu maketin hemen yanında ise on üç bin altı yüz K ve on üç bin dokuz yüz K yer alıyor. Şimdi on üç bin altı yüz K'dan size biraz bahsedeceğim ama buradaki asıl süper kahramanımız on üç bin dokuz yüz K. Bunun ayrıntılarına videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Evet, kutunun içerisindeki iki kahraman da önümde. Öncelikle i beş on üç bin altı yüz K'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki on ikinci jenerasyonda i beş ailesinde bir performans çekirdeği ya da verimlilik çekirdeği yoktu. Yani melez bir işlemciden bahsetmiyorduk. Artık on üçüncü nesilde i beş bu özelliğe kavuştu. Hemen i beşi kenara alıyorum. Asıl süper kahramanımızı önüme getirdim. Burada ise on üç bin dokuz yüz K ile çok güzel bir sistem toplayacağız. Yeni çekirdek sayısıyla beraber, yeni performansıyla beraber çok güzel işler çıkartacak bir sistemle karşınızda olacak. Şimdi isterseniz gelin sistemimizin parçalarına yakından bakalım. Ben şöyle kasamı alayım. Kasamı... Dikkat, dikkat, dikkat. Evet, narin sistemimiz geldi. Şimdi isterseniz gelin sistemi çalıştırayım ve detaylarından bahsetmeye başlayayım. Evet, yanımda duran canavar sistemin detaylarını anlatmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu sistem Vatan Bilgisayar Topkapı mağazasına özel bir sistem. Stoklarla sınırlı, yani Topkapı mağazasına giderek satın alabileceğiniz bir sistem.
Sadece bu sistemde değil, yılbaşına kadar her hafta sistem videosu gireceğiz ve bu sistemler çok güzel indirimlerle olacak. Ayrıca çoğu üründe de indirimimiz yine mevcut olacak. Sen videoya devam edebilirsin.
Evet, siz de indirimleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve aşağıdaki bildirim çanını açmayı unutmayın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edin. Şimdi isterseniz gelin teknik detaylara devam edelim. Kasamız Cooler Master'ın H A F yedi yüz kasası. Biliyorsunuz ki H A F serisi Cooler Master'ın premium kasaları ürettiği bir seri. Gördüğünüz gibi kullanılan malzeme olarak da barındırdığı fan yuvası sayısı olarak da gayet premium bir kasa. Şimdi isterseniz gelin sıvı soğutmamızdan devam edeyim. Sıvı soğutma tarafında da yine Cooler Master barınıyor. Cooler Master'ın M L üç yüz altmış Illüzyon modelini Sistemimizde konumlandırdık. Bu da on üç bin dokuz yüz K'yı serinletme konusunda oldukça iddialı bir sıvı soğutma. Güç kaynağı tarafında ise bin elli wattlık devasa bir güç kaynağı kullandık. Tabi sistemin ihtiyaçlarını tamamen karşılayacak bir güç kaynağından bahsediyoruz. Burada da Cooler Master M W E versiyon ikisini kullandık. Yani bin elli watt seksen plus Gold bir sertifikaya sahip full modüler bir power supply kasamızın içerisinde barınıyor. Şimdi isterseniz biraz daha teknik parçalardan bahsedeyim. İşlemcimize en son gelmek istiyorum. Bunun öncesinde ilk olarak RAM'lere değineyim. Gördüğünüz gibi G-Skill'in RİPJAWS S beş model RAM'leri içerisine konumlandırılmış. Bu RAM'ler on altı on altı otuz iki gigabayt bellek boyutuna sahip ve beş bin altı yüz megahertz frekans hızlarına kadar ulaşabiliyor. Ayrıca C L değerimiz ise otuz altı. Buradaki dikkat etmeniz gereken nokta ise RAM'lerimiz D D R beş setini kullanıyor. Yani yeni bir RAM arayüzü ve daha performanslı bir işlem gücünden bahsediyoruz. Hemen direkt olarak buradan anakartıma geçmek istiyorum. Anakart tarafında M S I Z yedi yüz doksan TOMAHAWK WiFi konumlandırdık. Burada bu anakartı seçmemizin en büyük sebeplerinden birisi tamamen faz ve V R M desteğinin gayet güçlü olması. Çünkü biliyorsunuz ki on üç bin dokuz yüz K gayet güçlü bir işlemci ve buna göre de güç tüketim değerleri de verimlilik açısından önemli. Burada on altı artı iki yani on sekiz fazlı bir anakarttan bahsediyoruz. Bu da işlemcimizin tüm akım dengesini kontrol altında tutmamızı sağlıyor ve işlemcimiz üzerinde oluşabilecek parazitlerden arındırıyor. Yani çarpan kilitsiz on üç bin dokuz yüz K'yı bu anakart ile istediğimiz gibi overclocklayabiliyoruz. Hemen alt tarafına indiğim zaman P C I soketinin beş nokta sıfır olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da sistemin içerisinde takılan Nvidia'nın kırk serisi, birazdan detaylarından bahsedeceğim. kırk serisi ekran kartlarını gayet besleyebilecek bir soket. Bu soket yapısının en büyük özelliklerinden birisi artık daha hızlı bir şekilde işlemciyle iletişim kurabiliyor. Yani donanımlarımızı tam olarak besleyecek anakartımız tüm ihtiyaçlarımızı karşılamaya devam ediyor. Arka tarafında da oldukça bol bağlantı noktamız var. Bunların içerisinde yine tip C desteği de tabii ki de bulunuyor. Ekran kartına geçmeden önce depolama tarafından bahsetmek istiyorum. İçerisinde Kingston Fury Renegade S S D'miz yer alıyor. M iki S S D'miz bir terabaytlık bir depolama alanına sahip. Bu da oyunlarımızı rahat rahat içerisinde depolayabileceğimiz anlamına geliyor. Ayrıca yeni M iki slotunu kullanan M ikimiz yedi bin üç yüz megabayt okuma, altı bin megabayt da yazma gücüne sahip. Şimdi anakartımızın kırk serisini besleyebilecek bir güçte olduğunu söyledik. Peki ekran kartı tarafında neyle karşı karşıyayız? Karşımızda kırk serisinin en güçlü ekran kartlarından biri olan ZOTAC R T X dört bin seksen Trinity Gaming O C kasamızın içerisinde yer alıyor. Bu ekran kartı on altı gigabaytlık bir V RAM'e sahip. Tabi sizi çok fazla sayısal değerlerle yormak istemiyorum. Direkt olarak içerisinde barındırdığı teknolojiden bahsedeyim. kırk serisindeki en dikkat çekici noktalardan biri bir önceki otuz serisine göre dört kata kadar varan bir performans farkının olması. Yani daha güçlü bir verimlilik sağlıyor. Burada oyuncuları en çok ilgilendiren nokta D L S S üç sıfır desteğinin bulunması. Şimdi öncelikle size D L S S ikiden biraz bahsetmek istiyorum. D L S S iki çerçeveye kadar olan tüm pikselleri kendisi klonlayıp bize F P S olarak geri döndürüyordu. üç sıfırda bu tamamen değişti. Artık çerçeveler dahil kendisi Tüm pikselleri oluşturabiliyor. Bu da bize performans konusunda avantaj sağlıyor. Yani piyasada bulunan ve yakında çıkacak olan tüm oyunları bu kartla gönül rahatlığıyla oynayabileceksiniz. Şimdi gelelim sistemimizin asıl süper kahramanına. Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz K sistemimizin içerisindeki yerini aldı. Size videonun başında lansman kutusunu göstermiştim. Şimdi isterseniz kendi kutusuyla devam edelim. Evet, karşınızda Intel i dokuz on üç bin dokuz yüz K. Kutu tasarımı da oldukça güzel olmuş. Ben size şimdi birazcık detaylarından bahsetmek istiyorum. Bir kere en başında on ikinci nesile göre çekirdek sayılarımız arttı. Performans ve verimlilik çekirdeklerimizin sayısı yükselmiş oldu. Bu tarafta da bize yüzde otuza kadar bir performans artışı söz konusu. Şimdi i dokuz on üç bin dokuz yüz K'da on altı tane verimlilik çekirdeğimiz barınıyor ve sekiz tane de performans çekirdeğimiz yer almış. İlk olarak verimlilik çekirdeklerinden bahsedecek olursam, normal çalışma frekansına bakacak olursak iki nokta iki gigahertz'lik bir frekans sunuyor. Tabi bu kendisini gerektiği noktalarda dört nokta üçe kadar Turbo Boost sayesinde yükseltebiliyor. Yani kendisini overclocklayabiliyor. Performans çekirdeğimizin base çalışma hızı üç nokta sıfır gigahertz. Bu da kendini beş nokta dörde kadar overclocklayabiliyor. Bu da sizin tasarım işlerinizde veya oyunlarınızda istediğiniz performansı yakalamanıza olanak sağlıyor. Şimdi isterseniz sizi Bekir'le baş başa bırakıyorum. Beraberce oyun testlerine yakından göz atalım.
Oyun testiyle merhaba. Şu anda önümde Call of Duty Modern Warfare iki açık. Size güzel bir haberim var. Bu sistemi alan herkese Modern Warfare ikiyi ücretsiz olarak kod şeklinde veriyoruz. Yani bu sistemi aldığınızda oyununuz da hazır olacak. Gelin şimdi isterseniz Modern Warfare ikinin nasıl bir performans gösterdiğini bu sistemde bakalım. Oyunun başındayım. Şu anda başlattım. Zaten benim fazla konuşmama gerek yok. Şöyle bir metriklere beraber bakalım. Modern Warfare iki böyleydi. Sistemin yanında kodunuzu almayı unutmayın. Gelin isterseniz şimdi diğer oyunlara geçelim. Şimdi Valorant'a geçtim. Bu aralar en revaçta olan F P S oyunu. Kendisiyle şöyle dört K'da en son ayarlarda, en full ayarlarda bir maç atalım. Bakalım nasıl bir performans verecek.
Şimdi God of War'a geçtim. Yine her şeyin full'de ve dört K'dayım. Burada da birazcık gezelim bakalım performansı nasıl olacak. Şöyle direkt savaşarak başlayalım. Evet, şimdi de Spider-Man'e geçtim. Gene hatırlatıyorum, dört K'dayım ve en son ayarlardayım. Ultra ayarları aldım yani. Biraz da Spider-Man oynayalım. Bakalım nasıl olacak.
Oyun testimiz bu kadardı. Gelin isterseniz videonun çıkışına geçelim. Ve dediğim gibi Call of Duty key'inizi almayı unutmayın.
Şimdi sistemimizin bütün parçalarını anlattığımıza göre en can alıcı noktasına geldik. Sistemimizin fiyatı. Sistemimizin fiyatı tam olarak altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L ve videonun başında da belirttiğim gibi sadece Vatan Bilgisayar Topkapı mağazasından satın alabileceğiniz bir sistem. Bu sistemi kaçırırsanız üzülmeyin. Bekir'in de bahsettiği gibi fiyat performans sistemler yılbaşına kadar her hafta gelmeye devam edecek. Siz de bu indirimleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Bu videoluk benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.